Milli Eğitim Bakanımız Sayın Mahmut Özer adımıza teşrif buyurdular. Kendilerine hoş geldiniz diyor. Sevgi ve saygıyla selamlıyoruz.
Fuarımız hayırlı uğurlu olsun. Ya Allah ya Bismillah.
Yakın olan da Hoş geldiniz.
Merhaba, merhaba.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz. Merhabalar. Merhabalar. Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz. Sağ olun, sağ olun.
Hoş geldiniz.
Nasıl gidiyor?
Evet, teşekkür ederiz gençler. Hadi sağ olun.
Merhaba, ben Serdar Sağlam, Bursa Yavuzlar Dişli Anonim Şirketi Fabrika Müdürü. MESSİB'in ve BİKO'nun düzenlemiş olduğu istihdam buluşmalarında firmamız da yer almakta. 9, 10, 11 Haziran tarihlerinde gerçekleşmektedir. Amacımız bu buluşmaya katılmakta öncelikle firmamızı tanıtmak ve iş arayan, mesleğini bitirmiş gençlerimize istihdam sağlamak ve firmamızın ihtiyaç duymuş olduğu nitelikli elemanları yetiştirip firmamıza katmak olarak görmekteyiz. Ve fuar bizim için verimli geçiyor. Oldukça ziyaretçi sayısında fazla bir katılım var. Gelen arkadaşlardan memnunuz. Bolca CV topluyoruz. Fuar dönüşünde bu arkadaşları değerlendireceğiz. İnşallah firmamızın ihtiyaç duymuş olduğu birimlere eleman istihdamını sağlamış olacağız. Meslek liseleri bizim için oldukça önemli ara elemanlar. Gerçekten gençlerimize ihtiyacımız var firmamıza, ülkemiz adına. İnşallah bu fuarın da bu bağlamda katkı sağlayacağını firmalarımıza düşünüyoruz. Herkese hayırlı fuarlar, hayırlı buluşmalar diliyorum. Teşekkür ediyorum.